Kaçıncı defter? 23. defter. Hepsini anlattık mı? Mümkünatı var. İnce yazıyla 23 defter. Öyle defter yani. Yani ne için söyledim? İnsanlara fazla lazım olmayacak şeylerle onları meşgul etmez. İnsanları teferruatlarla meşgul etmez. Esasata dikkat eder. Pergelin ince ucunu oraya koyar. Mesela ben Kırıkkale'ye bu kadar gittim. Geçen hafta işte gittim ya Perşembe Cuma. Bir hatamı anladım. Ben mesela 3 aydan beri gidiyorum. Her ay gidiyorum. Her ay 2 gün kalıyorum. 3 aydan beri niçin Risale-i Nur okumalıyız diye bir ders yapmamışım. Gittim imani ders yaptım. Gittim enfusi ders yaptım. Haşir ders yaptım. Tevhid yaptım. Haşir, tevhid, enfusi vesaire. Ya niçin okuyunca neler olur, dimağımıza neler olur yapmamışım. Çok büyük vahlandım. Ve kendimi suçlu hissediyorum. O insanlar kitaplardan lakaytsa biraz da suç benimdir diye inanıyorum ki bak dile getiriyorum. Allah nasip ederse ilk gidişimde niçin kitap okumalıyız dersini yapacağım. Yani bunu bir bilgi vermiyorum size. Bu arada eksiğimi söyleyerek siz de bunu yapmayın. Kitap okuyun. Gittiğiniz yerlerde derslerde 3 tane ders yaparsanız, bir imani yaparsanız bir layıka bir de niçin okumalıyız? Çay fasıllarında vesairede konuşmalarda okumaya